Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Çağla. Bugün size Artvin'den sesleniyorum. Bursa'dan Artvin'e geldim. Biz Artvinliyiz. Köyümüz Ardanuç'ta. Artvin'in Ardanuç ilçesinde. İşte köye geldik. Annemle babam buradaydılar. 1,5 aydır falan. Ben de dayımlarla onların yanına geldim. Birkaç gün burada kalıp annemleri alıp döneceğiz. Bugün günlerden cumartesi. Bakalım işte birkaç gün köydeyiz, buralardayız, takılacağız. Şimdi işte yeni uyandık, yol yorgunluğumuzu attık. Kahvaltı falan yapacağız evde. Arkadaşlar şimdi annem peynir eritiyor. O ne şimdi? Ha, peyniri mi koydun şu an?
Hı hı.
Ne peyniri bu? Anne, anlatır mısın?
Eritme peyniri anneciğim.
Nereden aldınız?
Şavşat'tan, kendi memleketimden.
Peki.
Tamam.
Dedim yok kaynamış
Getir.
Evet, şimdi kahvaltı yapacağız. Sobamız yanıyor. Burada çayımız var. Böyle. Bu da peynir eritmesinin son hali. Evet, şimdi size evimizin manzarasını göstereceğim. Şöyle evimizi göstereyim. Biraz karanlık. Böyle bir evimiz var. Şuradan yukarı çıkıp köyü de göstereceğim tekrar. Böyle. Bizim ev yukarıda kalıyor. Manzarası çok iyi o yüzden. Bütün köyü görüyor. Şöyle önden de göstereyim. Buraya yeni tuvalet banyo yapıldı. Burada sabah danalar vardı ama otlamaya gittiler.
Böyle bir köy. Arkadaşlar bu da köyün delisi. Köyün deli kedisi bu. Çok tatlı bu. Hep annemlerin fotoğraflarında, videolarında görüyordum. Tanıştık sonunda. Baksana bir bana. Pişt, bak bakayım bana. Ya ben seni yerim ya. Ben seni yerim. Suratını göster. Bakayım, bakayım. Şu güzelliğe bakın, şu güzelliğe. <laughs> Evet arkadaşlar, artık akşam oldu. Aşağı Ebru'nun yanına indim. Onlarla oturdum balkonda birazcık. Çok soğuk oldu, eve geldim. Aşırı soğuk yani, anlatamam size. Hayvanlar da geri dönmüşler. Otlanmışlar, gelmişler. Onları göstereyim azıcık. Bakın böyle. Danaların anneleri. Akşam da böyle. Armut kesiliyor şu an. Babam ve yengem armut kesiyorlar. Çünkü yarın pekmez yapılacak. Çünkü köyde böyle şeyler yapılır. İşte köyde böyle şeyler yapılıyor yani, böyle geçiyor akşamımız. Çok eğleniyoruz.
Evet, çok eğleniyoruz. Biz yapıyoruz, o bakıyor, çok eğleniyoruz.
<laughs> Ben kesmiyorum çünkü ellerim kararır. Elini göstersene baba insanlara.
Bak böyle.
Gösterin. Aa! <laughs> Evet. Annem bize peynirli patates yaptı sobada. Köy peyniriyle yapılıyor bu. Çok güzel oluyor. Herkes sevmez ama. Değil mi anne?
Evet kızım.
<laughs> Eline sağlık. <laughs> Günaydın. Bugün köyde ikinci günümüz. Uyandık. <laughs> İnekler otlamaya gidiyorlar. Onları seyrediyoruz. Nasıl aşkım inekler? Çok güzeller değil mi? Evet, yukarıdalar. Alparslan benim dayımın oğluşu. Köye birlikte geldik. <laughs> Bugün hava biraz kapalı. Şu yukarıda da hayvanlar otluyorlar. Birazcık soğuk ama öğleden sonra falan ısınır inşallah. Dün kesilen armutlar bugün pekmez oluyor arkadaşlar. Dayı seni de çekiyorum. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Nerede? Kaynatıyorum.
Ensesinden hoparlörde inat olurmuş.
Bugün akşama bununla uğraşacak.
Kızım inat olmaya.
Anladın?
Ay az inat ya.
He, anladım.
Daha ne kadar inat olur acaba?
Evet.
Pekmez kaynatıyoruz.
Evet, nasıl yapacağız?
Çağla.
Tarif alalım. <laughs>
Tarifi armutu pişireceğiz.
Evet.
Ondan sonra süzeceğiz. Ondan sonra teştiye töküp pekmez kaynatacağız.
O kadarcık.
O kadarcık. O zaman da gene görürsündür.
Aynen çekeriz. Efendim.
Eleyen demirci katmana görürsün orada insanlar.
Tamam, gidiyorum.
O yan tarafı görüyor, ben bilmiyorum.
Ne yapıyorsunuz böyle Vildan Hanım? Biraz anlatmak ister misiniz?
Bunu kim getirdi?
<laughs>
Oo.
Çağla getirmiş yani. Çağla onları çekme gel.
Seni çekmiyorum yüzünü.
Ses olmasın bir zahmet.
Ses olmasın mı?
Çünkü ağzımızdan ne çıkacağı belli olmuyor.
Anlat Çiğdem teyze.
Şimdi armudu süzüyoruz.
Sonra ne olacak?
Evet. <laughs>
Bu şırası.
He.
Şurasında ne olacak?
Sonra kaynatacağız bunu. Kaynayacak, kaynayacak, kalınlaşınca pekmez olacak.
Abu çokmuş.
He.
Oğluma da küçük getirmiş babası.
Bunların adları nedir? Alttakilerin?
Onları atacağız.
Hayır, şunlar
Adları ne adları?
Ha, bunun mu?
teştileri soruyor.
Bunlar mı?
Teşti mi?
Bu teşti, bu da süzgeç.
O üstteki de çuval.
Bu da kazan.
Bu da kazan.
<laughs>
Bu da sapri, sapri.
He.
Şaplı.
Biz Ebru ile çıktık ve nereye gidiyoruz Ebru söyle.
Şeroğlan.
Şeroğla. Yukarılara bir yerlere gidiyoruz. Ebru kendini göstermek istemiyor. O öyle bir insan. <laughs> Neden göstermiyorsun canım? Kendini anlatmak ister misin?
Hayır.
Peki. Tamam oldu. O zaman güzelliğe bakar mısınız? Ya Yağmur ve Ponçik de bizimle. Dur şöyle çekeceğim. Baksana bana be. Aşkito bak bakayım bana bir. Aşkım.
Onları koymayacaksın değil mi?
Koyacağım kız. Ağacımızın dibine geldik. Bu taraftan da göstereyim köyümüzü. Çok güzel bir köy ya, inanamazsınız. Harika. Değil mi?
Ömer gibi de ki canım köyüm.
Arkadaşlar şimdi motora bineceğim. Çok heyecanlıyım. Közlenmiş mısır yiyoruz.
<laughs>
<laughs> Çok güzel Ensar amca. Eline sağlık.
Afiyet olsun.
<laughs>
Afiyet olsun. Tam kontrol mısırı bak.
Evet. Çok güzel tadı.
Nurten çalmaya girdi.
Ben YouTuber oldum biliyor musun?
Ne?
Haberin var mı?
Ben de TikToker'ım.
Ben YouTuber'ım.
Ben de TikTok.
Aa, kaç takipçim var?
1000.
Wow.
<laughs> Kanalıma abone olsana.
Oğlum. İsmini söyle oğlum ha.
Nereye yazıyorsun sen onu?
YouTube'a yazıyorum.
<laughs> Bakayım bir dakika. Çünkü çekmiyor telefonum. <laughs> O yüzden çıkmamış. Ne diyorsun?
Seni duymuyorum. Ben neler çıktım. <laughs>
Vegan videolarımızı.
Begane videolar.
Bak orada gözleli videolarımız falan da var.
Gözde yok, gözde beğenmeyeceğim.
Özlersen izlersin.
<laughs>
Özlersin bak, izlersin.
İstemem. Beğen.
Seni YouTube'a atacağım ben.
Beni mi?
Evet.
Niye atıyorsun ki?
Atmayayım mı?
Atma boş.
Vlog çekiyorum burada. Köy vlogu.
Ne blogu?
Köy vlogu.
Blog sevmem ya.
<laughs> Atacağım mecbur, o kadar çektim.
Evet. Yok çekme. Küserim, ağlarım.
Çekiyorum. <laughs> Evet, kanalımıza hoş geldin.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz kontrolüme.
<laughs> Hoş bulduk. Ne yapıyorsunuz şimdi? Anlat bakalım.
Şu an pişirdik armudumuzu.
Evet.
Süzdük.
Evet.
Şimdi kaynatıyoruz. İyice azalana kadar kaynayacak.
Ne kadar saat?
2 saat daha kaynayacak. Ona şekerini koyacağız.
Hı.
Çok azıcık doğal olması için.
Hı hı. Evet.
Ondan sonra da indireceğiz.
Sonra bitiyor mu artık?
Ondan sonra bitiyor.
Çok şükür.
Afiyetle yiyeceğiz.
Sabah beri bununla uğraşıyorlar.
Aynen. Hiç kolay değil.
Evet. Elinize sağlık.
Selam.
Afiyet olsun.
<laughs> Aleykümselam. Evet, şimdi közümüzde mısır yapıyoruz. Közde mısır yapıyoruz.
Evet canım, közde mısır.
Evet, çok heyecanlıyız. Gerçi ben sabah da yemiştim ama olsun. Evet arkadaşlar, pekmezimiz pişmek bilmiyor.
Du.
Evet. Kaç saat oldu Allah aşkına?
Du. Du. Du.
Yani gidiyorum geliyorum kaynıyor.
7-8.
Gidiyorum geliyorum.
Birden sonra canım.
Saat 10 oldu. 9 saat falan. Maşallah.
Ama çoktu. 3 kazan şeyimiz vardı.
3. Pişecek inşallah birazdan.
İşte. Pekmezimiz dana gözü olunca olmuş oluyor.
Dana gözü ne demek?
Olunca olmuş oluyor.
Dana gözü yani kabarcıkların daha büyük olması.
He. Bir daha, evet arkadaşlar, Yağmur pekmezi tadımlıyor.
Tamam kes, tamam mı?
Böyle yapmak gerekiyormuş kıvamına bakmak için. Woohoo! Efendim.
Gel burada da mangal kömürü yapıyoruz arkadaşlar.
Beğendin mi Yağmur?
Evet.
Tamam. Afiyet. Çok yorulduk bunu yaparken bugün.
Patlar diye korkuyorum kavanoz.
Bütün gün başında dikildik.
Vallahi çok havada soğuk ya.
Onun için korkuyorum zaten.
Çok zorlu bir yolculuktu.
Patlat.
<laughs> Evet, bugünümüz de böyle geçti değil mi Yağmur?
Evet.
Bütün gün beraberdik. Mutlu musun benimle olmaktan?
Hayır. Şakaydı.
İşte bu insanlar da böyle insanlar. Diğeri de oradan bakıyor bana böyle ters ters. <laughs> Neyse işte pekmezimizi doldurdular. Şimdi o teşti denen şeyi yıkıyorlar. Birazdan da zaten yatarız. Yarın görüşmek üzere. Günaydın çocuklar. Bugün burada 3. sabahım. Bizim evin yanında duruyorlar. Böyle çok güzeller.
Allah ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor çocuklar? Biz kahvaltımızı falan yaptık. Şimdi biraz köyde dolaşacağız. Annemler, dayımlar falan. Yaylaya falan gitmeyi düşünüyoruz. Çekeceğim oraları da. Yayla çok güzelmiş. Merak ediyorum. Daha önce gitmedim oraya. Gidelim bakalım. Böyle yollardan gidiyoruz. Her yer yemyeşil. Evet, yaylaya geldik.
Hemen de otur, hemen de otur.
Böyle bayağı tepede.
Bak orası Şaziye teyzenin evi Çağla.
Hangisi?
Şu.
Evet arkadaşlar, burası Şaziye teyzenin evi.
<laughs> Bu yaylanın adı yok muydu anne?
Ya Yolağzı yaylası işte.
Yolağzı Yaylası.
Yolağzı.
Biraz da böyle yakından göstereyim. Yayla boş çünkü yaylalar aşağı indi. Hayvanlar işte aşağıdalar artık, yaylada değiller. Evet arkadaşlar, bu da külün. Hayvanların su içmesi için. Böyle gideceğiz şimdi bu yayladan. Şimdi başka bir yaylaya gidiyoruz. Oranın adını unuttum. Gidince söylerim. Arabayı aşağıda bıraktık, birazcık yürüyeceğiz. Etrafı göstereyim. Bu yaylada böyle. Burası daha kalabalık oluyor sanırım. Daha çok var yani. Evet arkadaşlar. <laughs> Dayım mantar topladı. Zehirli değil değil mi dayı bu?
Değil.
Emin misin?
Yiyeceğiz. Sobanın içine atacağız. Üstüne kaşar.
Bunlar? Bunlar minik mantarlar.
Bunlar da yiyiliyor, evet. Bunun arasına da kaşarla tereyağı koyacağız. Sobaya atacağız. Yiyeceğiz sonra.
<laughs> Şimdi Taşbaşı diye bir yere geldik. Bilmiyorum neden geldik. Ya gelelim dedi. Manzaraya bakacağız.
Ne oldu aşkım? Ne? Bu çocuk da hep burada, bizim peşimizde. Arkadaşlar biz şimdi yengemle inek sağmaya gideceğiz. Çok korkuyorum ama deneyeceğim bakalım. Sağabilecek miyim? İnşallah beni tepelemezler. Eray.
Ey.
<laughs> Döverler mi bizi inekler?
Dökme, ısır ya inekler. Buranın inekler hep ısır ya.
Ağızlarıyla işimiz yok ama ya. Tekme atarlar mı?
Yok. Atmaz.
Hangisini sağacağız mesela?
İçeride bak git öyle. Çocuğu ağlatmayın çalayım.
Bakalım. <laughs> Hangisini sağacağız?
Abone.
Vallahi kaydı var da sınıfı belli değilmiş şu an.
Çok da büyükmüş yani ama.
Sermiyen ya kova nerede?
Yan taraftan mı oturuyor?
O.
Bak iskemle var orada.
Sandalyesi de orada.
Bismillahirrahmanirrahim.
Onların da çember böyle.
Çok fena bakıyorlar ama bunlar.
Yemez.
Ya yerse.
Bir şey olmaz.
Korkuyorum.
Ver sandalyeye otursun şimdi.
Hangisine oturacaksın Çağla?
İlk oturmadan sağ bence.
Bakma sen be.
Bir şey demez o, bir şey demez.
Bir tane
Bu çok sevildi.
Onun için
Bu bir şey değil mi?
Sermin denesen bir tane görsün.
Çok büyük ama. Bir tane evet görsek.
Ben yapayım mı?
Biliyor musun sen?
Evet.
Gel yap o zaman.
Gel ya.
Gelmiyor.
Sık biraz sık sık.
Sık sık.
Gelmiyor.
Geliyor işte sık aferin. Kızım yere gidiyor.
Yere gidiyor la. Sinirlenir mi süt gelmeyince?
Yok yok. Bir şey demez o sana. Sen sakin ol.
Sen sık sadece memeleri sık.
Ben de avını seveyim.
Beceremiyorum bak.
Ben de avına bayıldım. Bu senin küçüklüğü.
Ha şöyle.
Aynı Allah. Onun gözleri öyle cin gibiydi.
Hani oğlum Sermin teyze?
Yere gitti hep.
Oo, ama benim kızım da öyle sohbet ediyordu insanlarla.
Çağla yere sıkıyorsun.
Bir dakika
Konuşuyordu. Çok
Ne diyor şimdi sen Sermin teyzeye?
tutturamadım.
çok tatlı ama.
Ha oldu bak.
Aha becereceksin. Ha gayret, ha gayret.
Çok ağlamıyor geceleri.
Sen devam et.
Yok iyidir ya öyle şey yok. Ya boş ağlamaz yani.
Ha maşallah maşallah.
Bak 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 bak.
Aha sesler gelmeye başlar yavaştan.
Niye böyle oldu bu?
Beceremiyorum da nasıl?
<laughs> Beceriyorum işte.
Ha sesler geliyor az bir şey.
Aferin benim kızıma. Sen boşa çekme kızım.
Ya.
Sen sana bayıldım ben var ya. Kızım küçüklüğünü hatırlatıyorsun
Yok ya.
Çek
bana.
Seni vereyim mi
Öyle o da süt
çek sağlam çek.
oğlum Sermin teyze?
emememişti de içimde kaldı.
Ha ha ha.
Aklıma gelince
Aa niye?
Aslında becerebilsen yumruğla sıksan.
Yarısı yere gitti.
Ay.
Ha bak.
Çağla ne yapıyorsun?
Yumrukla sık. Yumrukla.
Bilmiyorum ki.
Ha yumrukla sık.
aklıma gelince gece uyanınca bile aklıma geliyor.
Bundan geliyor, bundan gelmiyor.
Şimdi sağlıklı olsun da emse tabii ki daha iyi.
Yumrukla sağlam sık gel ondan da. <laughs> Kendini hissetme.
Niye oğlum niye?
Ne? Anne kaybettik anne.
Seviyor seni ama.
Kevser abla bak şu an sağıyorum. Güzel, güzel çekiyor musun?
Evet.
Gel biraz yakından çek, süt de çıksın. <laughs>
Anne ineklerin uğruna seni unuttu bıraktı seni. Anne bu unuttu seni.
Ha gayret.
Oturacağım oğlum.
Ay korkuyor şu anda. Korku şeyle oturuyor.
Şey ayağının biri dışarıda ya, her an kaçırır şey. Bir şey demedi.
Nurten ya bu taraf sıcak, istersen bu tarafa getir, rüzgar almıyor biraz.
Bak iyi geldi bak.
Ha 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 ha.
Bakın.
Ha beceriyorsun ha.
Bakın.
Aferin benim kızıma.
Sen sadece birini sak öbürünü sak onu becer.
Bundan gelmiyor. Bunda süt yok.
Sen ha bak.
Kovaya isabet ettir.
Tamam yarısı yere gitti. Teşekkürler. <laughs>
Kokla şimdi eller.
Ay nasıl sağdım ama.
10 numara sadın yarısı yere yarısı şeye kovaya becerdin bu işi.
Yo bir iki kere dışarı çıktı da sonra içeri.
Bak.
Çok pis burası be, ben girmem buraya.
Niye? Çok güzel.
Pis yerler pis.
Bak ya pis değil.
Ha, pis pis.
Aha şimdi oldu.
Danaların içine girdim sevmeye ama sevdirmiyorlar. Neden Eray?
Sen sevmeyi beceremezsin.
Nasıl? Siz hiç seviyor musunuz ki bunları? Hep dövüyorsunuz.
Ben dökmüyorum, ben seviyorum.
Şuna bak, çok güzel şu.
Anneciğim bak. Ben de gireyim mi?
Bak Çağla'nın ayakları pok oldu, bak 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 bak.
Evet.
Yazıklar olsun.
Köyde olmak bunu gerektirir.
Ha.
Ne yapalım? Şu çok güzel şu.
Bak bu. Tamam geç sen.
Şu da çok güzel. Gel.
Hayvanları sen korkutuyorsun.
Gel.
Ha şimdi dişlerse seni.
<laughs> Dişlemez.
Bu bana doğru geliyor.
<laughs> Korkma korkma.
Bu çok büyük.
Gel. Gel.
Bunlar çok korkak. Gel. Gel aşkım. Oo, çok güzel.
Bay bay.
Evet arkadaşlar, sütümüzü sağdık. Bir kova. <laughs> Sağa sağa bitiremedik. Şimdi eve girip yemek yiyeceğiz. Yengemle birlikte sağdık. Süt nasıldı süt sağmak?
Biraz ürkütücü ama sıcaktı.
<laughs> Sıcak. Çok güzel sağdık ama değil mi? Sanki sürekli süt sağıyoruz yani.
Temas edene kadar çok korktum. Temas ettikten sonra alıştım.
Evet, hayvan çok şeydi ama sakindi sağ olsun.
Uysaldı.
Hiç sesini çıkarmadı.
Sevimliydi.
Öyle.